Abdullah Öcalan'la olan görüşme Orta Doğu sürecinden de ayrı değil. Hatırlarsanız Hamas bir süreci yaşandı. İsrail Hamas'a ciddi darbeler vurup soykırım sürecine soktu. Peşi sıra Beyrut'a girdi. Hasan Nasrullah'ın beraberinde arkadaş grubunu tasfiye ettiler. Suriye'ye girdiler sonra. Ve Suriye'de daha çok Esad'dan ziyade Esad'ı tehdit alıp belli bir kontrol altına da aldıktan sonra Esad'dan çok İrani bazı güçleri, işte devrim muhafızları, Hizbullah'tan kalan insanları ve benzeri İrani güçleri tasfiye sürecine yatırmaya çalıştılar ve asıl hedef aslında İran'a girmekti. İsrail'in asıl hedefi buydu ve İran'la savaşa başlamaktı ve İran'a savaşa girerken tek başına değil de Amerika'yı da bu konuda mümkün oldukları işin içine sokmaya çalışıyordu. Ama İran İsrail'in saldırılarına karşı ciddi karşılık vermedi. Ciddi karşılık vermediği oranda da İsrail'in saldırıları karşısında işte onu göz önüne alıp İsrail'e dönük saldırılar karşısında İsrail'in yanında durma anlamında ABD eski şekliyle, yani bir önceki şekliyle diplomatik alanı toparlama, siyaset alanı toparlama, genel eleştirileri İsrail'e dönük dengelemenin dışına çıkmadı ve dolayısıyla İran'a doğrudan doğruya savaşa girmedi. Bunun nedeni İran'ın daha temkinli davranmasıydı. Savaşın bir İsrail savaşı değil tek başına ama aynı zamanda bir İran-Amerikan savaşı olduğunda farkında olduğundan dolayı İsrail dikkat etti buna. Süreç bu şekilde gelişti. Burada Türkiye biraz şeye kapıldı, bir kaygıya kapıldı. İsrail'in aşağıdan gelmesi, Suriye üzerinden geçmesi ve bu arada Kobani'de Kürt güçlerinin var olması, İran'a girme ihtimali karşısında Rojhelat'ta Kürt güçlerinin olması, Irak'ta Kürt güçlerinin var olması Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yöneticilerini ve asli unsurlarını ciddi bir şekilde rahatsız etti. Bir şekilde bunu durdurmak, bir şekilde dengelemenin yoluna gitmeyi tercih ettiler. Hatta hatırlıyorum ben, Erdoğan aşağıdan İsrail geliyor diye bir derin bir kaygıyla da bir konuşmasında ben hatırlıyorum. Dengelemeye çalıştılar. Dengelemeyi de kimle yapabilirlerdi? Öcalan'a yapmayı denediler. Çünkü Abdullah Öcalan Kürt Özgürlük Hareketi'nin, Kürt Hareketi'nin en ileri insanıydı, lideriydi. Onların üzerine söz sahibiydi. Kürt Hareketi'nin diğer kadroları devreye sokma yerine, dağda olan, savaşın içinde olan insanları sokma yerine Öcalan'ı ikna edip Öcalan üzerinden Kürtleri dengeleme yolunu seçtiler. Ama Öcalan buna olumsuz bakmamakla birlikte şunu yapmaya çalıştı. Yani ben bu süreci çözerim, sorunları çözerim, ehlim var, bu gücüm var. Ama bir hukuksal temele oturması gerekiyor. Benim arkadaşlarım da var. Onlarla da konuşmak gerekir şeklinde o anlama gelebilen bu minvalde bazı cümleler kurdu. Bu biraz Türkiye'yi rahatsız etti. Ama buna rağmen Öcalan'la ilişkiyi devam ettirdiler. Öcalan'ın işin içerisine girmesi Kürt hareketinin, PKK'nın işin içerisine girmesi demekti. Ve PKK'de hem Rojava'da hem İran'da PJAK biçiminde hem Güneyde, Güney Kürdistan'da hem de Orta Doğu'nun çok değişik yerlerinde var olduğundan dolayı Abdullah Öcalan'ın işin içine girmesi bu güçlerin de PKK'nın diğer güçlerin işin içine girmesi anlamına da gelirdi. Ayrıca PKK'yı gerek Amerika olsun gerek de İsrail olsun Türkiye'nin şüphe ettiği biçimde Türk devletine karşı, Türklerin kendilerine karşı uygulama, kullanma, değerlendirme imkanı ortadan kaldırıyordu Öcalan işin içerisine girince. Zaten Öcalan olumlu yaklaştı sürece ama olumlu yaklaşmakla birlikte meseleye dar bir eylemcilik, eylemi yapma yapmama, sahip çıkma çıkmama yerine bakma yerine Türkiye'nin bazı problemleri olduğunu, demokrasi problemi olduğunu, bir demokratikleşme yapmak gerektiğini, bunun yanı sıra bir hak problemlerinin çözülmesi gerektiğini, Çeşitli sıkıntıların aşılması gerektiğini, özellikle demokrasi problemi çözülür ve bir demokratik dönüşüm sağlanırsa kendileri de örgütlülüğüyle birlikte sürece uyum sağlayabileceğini ve kendilerini yeniden kurabileceğini görüşünü söyledi. Süreç böyle gelişti. Yani Öcalan'ın içerisinde var olması Orta Doğu'daki bütün güçleri Kürtlere dikkatini çekti ve Kürtleri çok daha geniş bir şekilde söz sahibi yapma imkanı kazandırdı. Ama mesele sadece o anlamıyla Öcalan değildi. Genel olarak Kürt hareketi ve Kürt hareketinin öncülüğü çerçevesinde bakmak gerekir. Yani şahsi bakmamak gerekir Öcalan'a bakarken. Türkiye'yi şu şekilde etkiledi. Alan temizliği şu anlama geliyordu. Hamas'ın tasfiye edilmesi anlama geliyordu. Türkiye bundan rahatsızdı. Hizbullah'ın tasfiye olması anlamına geliyordu veya ki tasfiye etme sürecine soktular. İran bundan çok rahatsızdı ve Türk-İran ilişkileri başka bir rotaya girecekti. Suriye üzerinden geçiyordu ve Suriye'yi ikna sürecine sokuyordu. Ama Türkiye Suriye ile biraz ittifak kurmak istiyordu. Özellikle Esad'la ittifak ilişki kurmak istiyordu. Burada etkiliyordu. Ama daha da önemlisi Kobani'yi etkiliyordu. Kobani şu demektir. Suriye'nin hemen hemen üçte biri, üçte birinden fazlası demektir. Orada çok geniş bir Kürt kitlesi ve bir silahlı güçler var. Bunların daha canlı ve daha hareketli olmasının koşullarını yaratıyordu. Ve dahası Barzani hareketini, Talabani hareketini, Irak'taki Kürt güçlerini kendi çıkarları lehine olumlu etkiliyordu. Bu bağlamda etkiliyordu. Dolayısıyla bu son İsrail'in saldırıları, İsrail'in de Amerika'da İsrail'i desteklemesi, bir süreç yürütülmesi Kürtlerin zararına olmadı aslında. Kürtler bundan zarar görmediler. Üstelik de çok faydalı hale gelme koşulları doğdu. Türkiye'de bundan biraz NATO ülkesi olmakla birlikte biraz çekimser davrandı. O çekimserliğinin sonuçları hala devam ediyor. Hala o çekimserliği aşabilmiş değil. Şöyle değerlendirelim. Türkiye elbette ki bir bütündür. Ama Türkiye'nin doğusunda Kürt güçleri var. Kürdistani güçler var. Hemen altında Suriye var ve onun üçte birinden fazlası, üçte ikisine yakını yine Kürt güçleridir. Rojava'dır. İran'a geç, Doğu Kürdistan derler oraya ve Doğu Kürdistan vardır orada. Orada da Kürt güçleri vardır. Pejak biçiminde örgütlenmiştir. Kandil'de, Kandil'in altında, üstelik de Güney Kürdistan dediğimiz bölgede yine çok geniş Kürt güçleri vardır. PKK güçleri vardır. PKK'nın barışması demek, PKK'nın barışı imzalanması demek, Türkiye'deki silahlı mücadelenin durması demektir. Suriye'de PKK ile çatışma ortamının ortadan kalkması demektir. Irak'ta o tehlikenin kalkması demektir. İran'la ilişkide daha da rahatlaması, oradaki Türkiye devleti için o tehlikenin kalkması demektir. Yani dört parçada Kürdistan güçlerinin, Kürdi güçlerinin dört parçada ittifakları vardır. Gerek bu dört parçadaki ülkeler ve bulunan ittifaklarıyla Türk devletinin ilişkilerinin biraz daha savaştan çıkması, daha rahat hareket alanı kazanması anlamına geliyor bu. Ayrıca çok büyük masraf, yani savaş çok büyük masraftır. Çok yıkıcı sonuçları vardır masrafla birlikte. Bu masrafların kalkması, ekonomik krizin bir şekilde dengelenmesi. Çok ciddi insan kaybı oldu. 50 bin insan öldü. İnsanların katledilmesi toplumu yaralı ruh haline egemen kılıyor. Ve bunun ortadan kalkması demek ve Türkiye'nin normalleşme koşullarının doğması demektir aslında savaşın bitmesi.